Herkese selam arkadaşlar. CoinCim YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. An itibariyle Luna LUNC U S D C tarafını inceleyeceğiz. Günün üçüncü videosu. Elimden geldiğince Luna ve LUNC tarafında arkadaşlar sizleri bilgilendirmeye çalışıyorum. Sizlerden de ricamız abone olup like atmanız, canlı yayınlardan ve videolardan geri kalmamak için mutlaka abone olun arkadaşlar. Gel gelelim konularımıza. Konulara geçmeden önce aslında LUNC tarafında ciddi bir hacim var bir borsa üzerinde ve bu, bu hacim arkadaşlar çok fazla gündem oldu. bir nokta altı milyar E, nereden baksanız bir borsada hacim birikti. Sadece tek bir borsada ve e, bu borsada neden bu hacim birikti bunu yorumlayacağız. Tabii öte yandan ayın yirmi beşinde bitecek olan e, yüzde sıfır nokta beşten yüzde bir buçuğa çıkacak olan yakım vergisini ele alacağız yine bu videoda. Önemli detayları da konuşacağız arkadaşlar. Güzel dolu bir video sizleri bekliyor. Videoya geçmeden önce dediğim gibi abone olup like atarsanız çok seviniriz. Ufak da bir tanıtım yapalım. Aldimul U S D T Mining platformu günlük olarak dolar kazanabileceğiniz bir platform. on üçüncü günümüzü aldık. on dördüncü günümüze geçtik arkadaşlar ve günlük dolarlarımızı kazanıyoruz. Tabii ki de yapıp yapmamak sizlerin takdirine kalmıştır. Aşağıda nasıl yapılır videosu ve kayıt linki mevcut. İnceleyebilirsiniz dostlarım. Burada V I P seviyelerinizi yükselterek de günlük karlarınızı arttırabilirsiniz. Bakın burada günlük karlar var ve platform tamamen Türkçe. Sağ üstten Türkçeyi seçerek de tamamen Türkçe bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Tabii ki de yatırım tavsiyesi değildir. Gel gelelim konularımıza. Öncelikle şu e, TopBit borsasının üzerinde görmüş olduğunuz yirmi dört saatlik hacmi çektiğimizde şuradan volüm yirmi dörde çektiğimizde bir nokta altı yani bir milyar altı yüz elli üç milyon burada e, hacim olduğunu görüyoruz TopBit borsasında. Bu birinci sırada hacim olarak arkadaşlar. Oldukça fazla. Bakın e, Binance'da bile U S D T bazında, LUNC U S D T bazında kırk beş milyonken hacim bu TopBit borsasındaki bu bir milyar altı yüz elli üç milyon adet e, düzeltiyorum e, hacim e, ciddi anlamda arkadaşlar e, gözlere çarpıyor. Açıkçası normal bir durum değil. Anormal bir durum. <clears throat> Bu durum umarım bir olumsuz etki ya da e, manipüle bir etki yaratmaz. İnşallah umut edelim. Tabi araştırdım taraştırdım pek bir şey bulamadım. Ama böyle bir durumun olduğunda bilin arkadaşlar. Bu durumu da mutlaka bilin yani. Bu son yirmi dört saatte göze çarpan en önemli e, etkendir. Öte yandan dedik ki on yedi e, aşağı yönlü eğilim gösteriyor. on ikiye kadar düşebilir. E, ve önemli traderlar, önemli analizciler de on dört dedi. Burada on dört ya da on ikiden destek alacağını düşünüyoruz dedik. Bu çok önemlidir. Burada bunun yükselişi tetikleyecek olan haberse yüzde bir buçuk bence yakım vergisi olayı. Bu onaylanırsa ayın yirmi beşinde yani yirmi beş Aralık'ta arkadaşlar, Aralık kapanmadan yani yıl sonu kapatışını eğer onaylanırsa buradan bir e, hiç yoksa tekrardan yirmi yedilere ya da yirmi üç üzerinde kapatabiliriz. Ha bir A T H beklentimiz var ama e, bu yakım vergi olayı A T H'ı tetikler mi tartışılır ama ben hala diyorum iki bin yirmi üç olmasa dahi iki bin yirmi dört yılı LUNC yılı olacak. LUNC ve Luna'nın yılı olacak arkadaşlar. Çünkü oldukça e, önemli gelişmeler iki bin yirmi dört yılında gün yüzüne çıkacak. E, bilmenizden yana fayda var. Ya uzun vadeli yatırımcıysanız eğer bu önemli. Bu e, TopBit borsasında son yirmi beş saatlik LUNC alım satım işlem hacmi bir nokta altmış dört milyar seviyesine çıktı.
E, anormal bir hacim artışı var demiş. Normal bir durum değil. LUNC ve U S D C'de böyle anormal durumlara alıştık zaten. Aynı durum U S D C'de yok. Sadece LUNC tarafında dediğimiz gibi TopBit borsası az önce CoinMarketCap verilerinde ben de sizlere gösterdim. Bu durum e, araştırılmalı arkadaşlar. Böyle devasa hacimler böyle borsalarda e, muhtemelen bir şeyler peşindeler. Bu durum mutlaka araştırılmalı. Sizlerin düşünceleri neler? Bu hacim niye bu kadar fazla TopBit borsasında? Onu da aşağı yazın arkadaşlar. Detaylar gelecek, sizlere paylaşacağız. Son olarak da Air Force LUNC tarafından Pay to A Gaming oyun çıkartıldı. LUNC, LUNC oyunu, yani LUNC kazanabileceğiniz bir oyun çıkartıldı. Bunun amacı nedir? Ee, size gidin oynayın demiyorum. Burada e, LUNC'un yine fiyat bandını etkileyecek önemli game, gamer gaming tarafından bir oyundur. Diyor ki toplam bir milyon e, dolar LUNC ödül kazanın demiş. Air Force LUNC ile LUNC blok zincirine oyun turnuvalarına katılın ve LUNC'u geliştirin. Yani bu tarz oyunları görmek, güncelleştirmeleri görmek, yeni yeni aktiviteleri görmek LUNC tarafında önemli arkadaşlar. Boğa gelmeden e, ve boğada da bunların gelişeceğini ve daha fazla artacağını da düşünüyoruz. Bunu da son olarak eklemiş olalım videomuzun bu kısmına. Dediğim gibi e, sizlerin düşünceleri ve yorumları neler aşağı açıklamalarda ve yorumlarda belirtin. Kendinize çok iyi bakın. Aşağıdan yine bu U S D Mining platformu incelemesine bakabilirsiniz. E, ve ücretsiz Telegram grubumuza gelebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla.